Kendinin daha iyi bir versiyonunu yaratmak istiyorsun. Büyük bir değişim gerçekleştirmek ya da kendini gerçekleştirmek istiyorsun. Hayatta bir sürü şeyle kontrat yapıyoruz, imza atıyoruz değil mi? Şimdi burada ciddi gidebilmek için ve de bilinçaltına, zihnine bu değişimin ciddiyetini, önemini bildirmen için kendinle bir kontrat yapabilir misin? Şimdi gözlerini kapat ve bir tekrar et. Bakalım ne hissedeceksin? Adını soyadını söyle ve bugün burada, şimdi tüm evrenin huzurunda kendi kişisel, bedensel, duygusal ve ruhsal değişim sürecimin resmen başlatıyorum. Artık ne kadar özel ve eşsiz bir insan olduğumun farkındayım. Evrenin önemli bir parçası olduğumun ve onunla işbirliği yapabileceğimin bilincindeyim. Tüm geçmiş yaşamın sorumluluğunu kabul ederek geleceğimin de sorumluluğunu üstleniyorum. Geçmişte yaptığım hatalarımı, kızgınlıklarımı, üzüntülerimi, başarısızlıklarımı, beni güçsüzleştiren inançlarımı, tüm olumsuz düşünce ve duygularımı şu an burada bırakarak kendimi ruhen, bedenen, zihnen özgürleştiriyorum. Kendimle kendimi gerçekleştirmek üzere bir yola çıkmaya karar verdim. Evet, güzel kalp, bu devamı da olan bir anlaşma, sözleşme kendinle yapabileceğin. Fark Et, Uygula, Değiş adlı kitabımda bununla ilgili detaylar ve uygulamalar bulabilirsin. Ayrıca kitabın arkasında bir çalışma defteri de var. Uygulamaları orada da yapabilirsin. Ayrı bir deftere de yapabilirsin. Yani sen yeter ki bu yola çıkmak konusunda kararlı ol. Ancak kararlılığını arttırmak ve zihninle, bilinçaltınla işbirliği yapabilmek için böyle bir sözleşme, kontrat yazarsan, bunu sözlü olarak dile getirirsen, sonra bunun altına imzanı atarsan, kesinlikle ve kesinlikle bu süreçte her zaman çok daha iyi yol alacaksın. Evet, ne dersin? Başlayalım mı?